Kardeşim sinyal niye vermiyor? Sinyal ver. Kanka ben sevmiyorum ya böyle trafik beklemeyi. 1 litre yakıyor lan şu an. 1.3 anlık. 2.3. Dur bir dur. Dur dur dur. Evet arkadaşlar merhaba. Yeni motorumuz mt-25 2020 diyerekten bir videoya giriş yapalım. Tabii bizim değil. Keşke bizim olsa. Çok temiz motor. Şöyle trafiğe çıkalım. Oğlum ben heyecanlandım. Sanki kendim almış kadar. Evet arkadaşlar yeni motorumuz 2020 mt-25 arkadaşımızı aldık. 10 numara 5 yıldız motor. Oğlum çok güzel ya. Rahat, yemin ediyorum. Bir dahaki motorum <laughs> olabilir vallahi. CBR'ın kalkışı biraz daha iyi. Bunun sonradan geliyor bir gücü. Kalkışı biraz şey yani yavaş. Ama hani ses falan. Şu an motora bindim hissettim yani CBR'dan sonra. Benimki biraz hamallık gibi geldi. Şu an anlık 3.2 yakıyor ya. Bas.
Evet Kaan Bey, nasıl, memnun musunuz motordan?
Motor 10 numara. Benim motordan güzel. Ben satıyorum motoru. <laughs> Titremiyor. Gidişi güzel. 3.2 yakıyor. Çok güzel motor ya valla. Mükemmel. Allah. Arkadaşlar motor harbi güzel. Ben beğendim. CBR almayı. Ya CBR'da ayrı bir şey güzel ya. Ne bileyim bir tatlılığı var ama bu harbiden güzel. 1.1 yakıyor şu an boştayken. 1 litre yakıyor.
mt-25 r25 deliyordu gerçi ama bu ne yapıyor? r25 mt-25 dersin ya. mt-25 kalkışta delebilir belki. Hafif olduğu için R25'e göre. Ama şimdi arkadaşlar 60 bin lira <laughs> motor ya. Çok pahalı yemin ediyorum. Benim CBR de 50 milyar. Güzel motor kanka. Ben satıyorum. Ha? Yapıyor mu? <laughs>
Böyle bir yaptı, öyle bir ben.
Oo, düşüyor mu?
Lan dene. Bak üstün beyefendi deyip uzatıyormuş.
Evet Volkan Bey, düşünceniz nelerdir? Kanka ben sevmiyorum ya böyle trafik beklemeyi. Bu ne oğlum? Çok sıkıcı.
İmkanlar bu.
<laughs>
Motoru yükseklik yapsalardı tamamdı.
Sat motor al, boş ver. Araba şeytan işi. ABS denemedik ya. ABS denesek mi? <laughs> Trafik magandası. CBR'ın baskı baltası bitmiş. Yumuşacık lan. Yemin ediyorum var ya, 2 parmak 3 parmak ediyor. Ben 4 parmakla zor şey yapıyorum. <laughs> Çekiyorum. İlk kez kullanıyorum mt-25. Emanet bir de çok şey yapmak istemiyorum. Gerçekten rahat yani. Çok konforlu. Bunu alt devirlerde sürerseniz yakacağını sanmıyorum zaten. Oturuş çok güzel. Oturuş pozisyonu yemin ediyorum CBR'dan güzel. Hani bunun racing'ini bilmiyorum ama harbiden oturuşu rahat. Kendimi güvende hissediyorum ya, motor şey veriyor yani, kalite şeyine veriyor. 1 litre yakıyor lan şu an. 1.3 anlık. 2.3 1.6 2.5. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum ki, takip edeceğim. Konuşamadım. <laughs> Yemek yemek gideceğiz de bir yere. Oğlum yakmıyor lan. 2.3 ne bu? 3.7 oldu. 6000 devirde yakmıyor. Rahatlatalım biraz daha. Oturuşu güzel, beğendim. Motor sardı, sarıyor. İşte Maltepe sahil. Maltepe sahil ki. Aynalar biraz yamuk yamuk. Zaten kullanmıyordum da alışkınım. Şimdi motora bindim, aynalara alışırsam kendi motoruma alışamam. Aynaları kullanmamam gerekiyor o zaman.
Clio delelim mi ya? <laughs> Ulan titriyor. Titriyormuş. Ufak bir titreme hissettim. Bu arada motoru ikinci el aldık. Benzin full. Benzin zaten zamlı şu an. Yani 130 lirada kârdayız. Benzin full. Ben anlık tüketim merak ettiğim için hep merak ediyordum bu motorlarda. 2,5 falan bir şey oldu. Ne oldu? Kanka nereye gidiyoruz?
Kanka Dragos'a gidelim mi?
Hiç fark etmez. Oğlum arada bir Volkan'dan çalarım. Güzel makine. Aa bir diş gitti lan. Oğlum r25 yok muydu hadi? Bir diş gitti. Kardeşim sinyal niye vermiyorsun? Sinyal ver. Aynanı kırarım bak. <laughs> Deldik. Ne oldu? <laughs> Bu kadar mı? Tamam. Rahat mısın? Şöyle yapsam korkar mısın? Ha? Kanka alış diye yapıyorum o yüzden. Çevirme.
Baktım amına koyayım.
Nedense çevirmeden sonra gaz açasım geliyor benim. Daha da hızlı gidesim geliyor.
Belim ağrıdı amına koyayım.
Ha, kanka olacak. Rahat değil motorun arkası.
Harbi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zehri verdik. Evet, düşün. Belim vardı. Ama bak yukarıdasın ha.
Ha?
<laughs> Yukarıdan bakıyorsun.
Aynen.
Bunda belin ağrıyacak kanka, arkası öyle. Aha. Eğitim var.
Eğitim mi var?
<laughs> Motor eğitimi.
Kurs mu yapıyorlar burada?
Bilmiyorum ki.
Ama burada duruyorlar mı? Ya adamların şeyini boz.
<laughs>
Lan lan. Adam çıkmış baktı. <laughs>
Çarpacağım diye baktı. Ne olmuş lan buraya? Lan fare ölüsü.
Ha?
Fare ölüsü.
Oha.
<laughs> Gördün mü?
Yok.
Fare ölmüş. İn kanka. Hadi görüşürüz. <laughs> Şu an neydi motor?
Girdi. <laughs>
Evet. <laughs> Fark etmez. Çalışır. Debriyaj çekti. Araba mantığı zaten. İstersen ha. Dur bir dur. Dur dur dur. Ha. Dur sakin ol. <laughs> Kanka gaz verme tamam mı şimdilik? Sen debriyajı bırak. Bir debriyajın kavrama noktasını öğren.
Ağır lan bu. Seninki daha hafifti.
Kanka öyle biraz. Kavrama noktasını öğren.
Ha.
Sert bırakma böyle. Yavaş yavaş tatlı tatlı. Ha. Korktum ha düşecek diye. <laughs> Gazı falan açık bıraktı. Vallahi yatardım motorun altına. Düşmesin diye. Malum 60 bin lira. Bir şey olmaz işte de. Git dolaş. Oo, iki attı. Ay, ulan ne yedik böyle. Şiştim arkadaşlar. Arkadaşlar MT-25'le başlangıç yaptık. Arkadaş daha yeni başlıyor motora. MT-25 seçme sebebimiz tamam torklu güçlü makine ama ABS'si de var. Kullanımı kolay bir de, o kadar şey değil. Hani zaten alt devirlerde yani her şey elinde bitiyor. Gaz ne kadar verirsin o kadar gider makine. Bunu böyle şey cart diye açsan mesela binlikler gibi uçmazsın yani. Yanlışlıkla debriyaj elinden kayar falan. Önemlisi şey de ABS olması. Şimdi yanlışlıkla sert basar. Bir şey olur. Bir ani fren olur. Hayat kurtarır yani. Yani altından kayıp gideceğine. Öğrenecek. Hani biz de bu yollardan geçtik. Durmuyor da.
Benzin yakmasın. Düz mü?
Soldan.
Sol? Ha. Sol. <laughs> Koş dayı.
Benim motor nerede?
Karşıda.
Ha, buraya yukarı çekeceğim ben.
Şş, bak. Nereye çekeyim?
Nereye çekeceğim? Yukarı.
Güzel aydınlatıyor ya, baksana.
Yukarı kanka. Ha?
Bayağı iyi aydınlatıyor bak.
Var mı?
Ha bak.
Aynen.